Erkeklerdeki meme büyümesine bugün jinekomasti denmekte. Jinekomasti dediğimiz erkeklerdeki meme büyümenin bu genellikle on beş yaşlarında, on dört yaşlarında burluk nedeniyle başlar fakat sonradan küçülmesi gerekiyor. Bu eğer küçülmüyorsa veya beslenmeye bağlı olarak o insanın göğüs kısımlarında aşırı derecede yağ birikintisi varsa ve bu da ona kadınımsı bir görüntü veriyorsa, bir erkeğin kadınımsı görüntüsünden ciddi bir şekilde utandığını bildiğimiz için bugün bunları herhangi bir kesme ve biçme yapmadan sadece iki milimetrelik delikten özel liposuction yöntemiyle o dümdüz yapmamız mümkündür. Jinekomasti ameliyatlarından sonra ağrısızı yoktur. Aynı gün hastaneden çıkar. Eğer öğrenci ise ertesi gün okuluna gider, iş sahibi ise de ertesi gün işine gidebilir. Kısa bir süre bir meme korsesi takacaktır, göğüs korsesi. Ondan sonra ömrünün sonuna kadar artık jinekomasti problemi olmayacak.